Bye.
Derse yani işte öykü zaten bayağı uzun ya. Aa! <laughs> Değişim.
Gerçekten cinsiyetine de bakmayın. Bayağı...
Nasıl artık?
Ne?
Gene...
Öykü Dirlik homofobik mi?
Cinsiyetine bakma.
Öykü Dirlik cinmiş.
Kız.
Bir kalktı.
Ay çok kötüydü
Yüzü
Salya mı?
ya.
şişmiş.
Ay çok.
Doldur.
Bu ne?
Ya bir şey olmaz ya.
Sen niye güvenmiyorsun bu kıza ya?
Şey...
Seni çok seni sevdim, senin için her şeyi, her şeyi verdim.
Senin için her şeyi, her şeyi verdim.
Ne oldu? İşte.
Yağız.
Ozan Bilgi. <laughs> Allah belasını.
Asla. Asla.
Yok.
Konuk aldın ya.
Bu ne?
Tiyatroda şeye girme, role girme. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü. Bugün yanımda Sayısal Türkiye 2576.'sı var. Kendisi arkadaşım olur. İzninizle onu anons etmek istiyorum. Yağız Alp Tatlı. Evet. <laughs> Yağız hoş geldin.
Hoş buldum.
Gerçi ben senin evine hoş geldim. <laughs> Kendisi benim 8. sınıftan beri arkadaşım. Ortaokul sonundan beri. Şimdi de ikimiz de üniversiteye geçtik. Çok duygusal anlar yaşıyoruz. Biraz kendinden bahset istersen.
Tabii. Adım Yağız Alp Tatlı. 2020 YKS sınavında 2576. oldum. Koç Üniversitesi Kimya bölümünü tercih ettim.
Kaç burslu?
%100 burslu.
Vallahi koçlu bir arkadaşım var artık.
Bence direkt konuya girelim. <laughs> Yaparız ya.
Yağız ne içmek istersin?
Kahve.
Tamam, getireyim mi?
Olur.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Şimdi bugün sizlerle genelde herkesin merak ettiği birkaç soruyu Yağız'a sizin adınıza sormak istiyorum. Neden tıp yazmadın? Herkes şimdi tabii ki bunu soracak. 2500. olmuş. Niye tıp yazmadı da kimya yazdı?
Yani tıp, ben daha araştırma odaklı çalışmak istiyordum. Daha temel bilim yazmak istiyordum. Onun için yani tıp fakültesi 6 yıl gereksiz geldi. Çünkü doktor olmayacaksam, araştırmaya yöneleceksem onun yerine kimya okuyup yüksek lisans yapmak 6 yılda daha mantıklı.
Yurt dışı bağlantı mutlaka düşünüyorsundur.
Evet. Yani temel bilim zaten maalesef ki yurt dışında daha çok öne açık. O yüzden yani staj olarak üniversite yılları boyunca yurt dışında bir şeyler yapmayı düşünüyorum, staj yapmayı düşünüyorum. Sonrasında da yüksek lisans, doktora, işte akademik kariyerde yurt dışında ilerlemeyi düşünüyorum. Belki Türkiye'ye gelirim ama şu anki hedefim yurt dışı.
Anladım. Günde kaç saat çalışıyordun? Kaç saat uyuyordun? Uyku düzeni bu arada gerçekten berbat. <laughs> Bir söyle de insanlar.
Ya benim çalışmam biraz ama daha marjinaldi yani. Daha çok çok marjinaldi hatta.
Bayağı.
Şöyle, bu insanın biraz kendisinde biten bir şey. Yani mesela siz gece çalışmak istiyorsanız hani okuldan gelince çalışmaya zorlamayın kendinizi. Yani onu bir yolla ayarlayın uyku düzeninizi. Mesela okuldan gelince uyuyun bu sefer. Gece çalışın o uykuyu, öğlen uykunuzu geceden kısarsınız. İşte gece boyu çalışırsınız. Ben öyle yapıyordum mesela. 5 civarı aynen 5'te okul bitiyordu bizim. 5.30 gibi eve geliyordum. İşte yemek ye hemen hızlıca. 6.30'da direkt yatıyordum. İşte duş alıp yatıyordum. Sonrasında 8'e kadar uyuyordum. Sonra 8.30'da 8.30-9 arası işte ne zaman olursa derse başlıyordum. 1,5 saat ders, yarım saat mola olarak kaça kadar? 2'ye kadar gidiyordum. Sonra 3'e kadar da kendime işte telefon, işte film olsun, dizi olsun onlara veriyordum.
Temel olarak kaç saat uyuyordun diyebiliriz insanlara?
Yani 6 saat yapabilirseniz 6 saat uyuyun. Hafta sonları biraz daha arttırdım ama hafta içleri 6 saatte idare ettim.
Mesela Starbucks'a gidiyoruz. Diyor ki bana bir 20 dakika müsaade diyor. Telefonla şey kuruyor. Starbucks'a uyuyor.
O biraz şey yani bayağı bir araştırmıştım ben uyku yani en verimli nasıl kullanabilirim diye. Uyku 1,5 saatlik periyotlar halinde oluyor. Onun için hani uykunuzu mesela işte 1,5, 3, 4,5, 6 civarı hani tek sefer uyuyacaksınız mesela 6 saat uyuyun. 6,5 uyumayın mesela. 6 saat uyuduğunuzda daha verimli bir uyku oluyor. Ben işte öğlen, akşamüstü okuldan geldiğimde 1,5 saat uyuyordum. Hani tam 1,5 saat sonra uyandığınızda daha verimli bir şekilde uyanıyorsunuz. Yani yataktan böyle fırlayarak çıkıyorsunuz öyle söyleyeyim. Gece uykumu da 4,5 saat yapıyordum. Yine 1,5'un katı. O yüzden daha verimli oluyordu benim için.
2500 bir buçuk katı <laughs> mesela. Kim bir buçuk katı da evet.
Öyle.
Anladım. Günlük planını söyle hadi bana.
Tamam, günlük planı söyleyeyim.
Kaç ders çalışıyorsun, kaç saat çalışıyorsun, kaç saat ara veriyorsun?
Tamam. Çalışıyorsun tekrar.
<laughs>
Okul yani bayağı uzundu. İşte 5'te bitiyordu. O yüzden çalışacak çok zaman olmuyordu ama ben yanlış hatırlamıyorsam ha 4 periyot çalışıyormuşum. 6 saat yok 4,5 saat çalışıyormuşum işte. 6'şer ikişer saatten 4 periyot. Yarımşar saat molalara düşersek 4,5 saat çalışıyormuşum. Yani bu 5'te okul bitmesine göre gayet yüksek bir şey sayı. Ama bir de şeyi söyleyecektim.
Ha.
Soru sayısına falan çok takılmayın. Yani atıyorum günde 200 çözüyordum, 250 çözüyordum. Yani o çok bir kriter değil mesela. Sınıfta herkes konuşuyor. İşte ne bileyim dün ben 500 soru çözdüm. İşte ama sen bakıyorsun 150 soru çözmüşsün dün. Yani o moral bozulacak bir şey değil. Yani moral bozmamak da zor ona. Hani direnmek zor gerçekten. Ama hani ben mesela yıla başladığımda haftada yani 1000 soru falan da herhalde. 1000, 1200 o civarda.
Başladığında.
Ama düşününce şimdi günlük 150 falan oluyor işte herhalde.
Yani evet, 150 civarı oluyor. Hani sonrasında ilk dönem zaten hep 2000'i bulmadı yani. 1500 falan gittim. O hani sorularınızı yazın bir de haftalık olarak. Size bir motivasyon oluyor yani bu hafta çalışamamışım. İşte 1000'i geçmeye çalışın mesela. İşte 1500 falan olduğunda durun. Yani hani 2000-2500'e gerek yok yani.
Az ama öz. Ya bir de mesela hani diyor ya ben işte 150 herkes 500 falan çözüyor diye. Sonuca bakıyoruz. Okulumuzun birincisi. Diğerleri ne oldu? Fıs. <laughs> Kendim de dahil olmak üzere. Ama hani ben de 12 yani YKS için çuvalladım işte. TEOG için ben de aynısını yapıyordum. Az ama öz çözüyordum. İşe yarıyordu.
Aynen öyle. Work smarter, not harder kesinlikle. Aç hadi.
Bu arada Yağız YouTube kanalı açıyor. Açtı hatta. Aşağıya açıklamalara şöyle açıklamalara koyuyoruz.
Böyle.
Koyduk. Hangi derse ne zaman çalıştın? Mesela matematik günüm pazartesi falan diyor muydun?
Ya onu mesela çok önemliydi benim açımdan. O çok verimli olduğunu düşünüyorum. Ben her pazar akşamı işte hani bu plana yine uyuyordum. Bu arada uyku saatinizi ayarladıktan sonra bunu işte ne bileyim hani 6.30-8 uykum mesela her gün yapardım. Cumartesi dışarı çıkacaksam ona göre ayarlardım o uykuyu. 8'den sonra mesela dışarı çıkardım. Bir gün işte cumartesi akşamı bizim off günüydü. 6.30-8 arası yine uyurdum. Çünkü uyumazsanız onun uykusuzluğu ertesi güne ondan sonraki güne de vuruyor.
Her programa geç kalıyordum mesela.
Yani aynen. <laughs>
Yağız ne yapıyorsun?
<laughs> Yağız yüzünden
Uyuyorum. <laughs>
Ya
hep geç başlıyoruz.
Uyuyorum.
biraz evet ama hani çok önemli şeyler onlar. Bir de uykuya ben çok takılmıştım yani. Böyle şey olursa mesela 20 dakikalık uykular da biliyorsunuzdur. Verimli oluyor. İşte power nap deniyor ona.
Bu arada dershane, özel ders ne yapmıştın bu konuda?
Hmm. <laughs> Şimdi şöyle bahsedeyim. Yani onlar çok şey değil. Mesela özel dersi bilmiyorum, bizim okulun da avantajı var mıdır o konuda hiçbir fikrim yok ama özel derse çok ihtiyaç duymadım. Yani çok iyi bir derece istiyorsanız hani ilk 10.000 için işte 20.000 için belki öyle bir derece istiyorsanız AYT konularını erkenden bitirmeniz gerekir. Matematiği halletseniz yeterli. Hani şu anki konuları okulla beraber gidebiliyorsanız ve hani yine de boş zamanınız kalıyorsa o zaman düşünebilirsiniz sonraki konular için. Ama yani bilmiyorum, okul yeterliyse özel ders bir zorunluluk değil yani. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Peki deneme sınavları
Denemede de şöyle işte denemeye ayrı çalışmayın ama denemelerin nasıl avantajı oluyor? Yani sıralamanı görüyorsun. Denemelerde bir de puana bakmayın.
diğer kişilere oranla.
Aynen. Sıralamaya bakın sadece.
Hı hı.
Bir de şöyle söyleyeyim, TYT ya 60'la 70'le başlamıştım ben de en başta. Sonra ne yaptım? 101 mi öyle bir şey yaptım herhalde. Yani TYT'yi çok dert etmeyin. AYT iyi olduğu sürece TYT kendiliğinden halloluyor. Bir de hani şöyle TYT'de 200. oluyordum mesela dershane denemelerinde. AYT ile 30'a çekiyordum onu. Yani AYT iyi olduğu sürece TYT'nin çok önemi yok yani ilk 5000 10.000 istemiyorsanız hani TYT'yi tamamen bırakabilirsiniz de AYT 75 üzeri yaptıktan sonra yani illaki gelir o. Hani 200.000 TYT de olsa AYT 79 falan yaparsan o yine 20.000'e falan çeker yani. Çok örneği var.
Tamam. Peki TYT'den kaçtan kaça çekmiştin sen gerçek sınavda?
TYT 9000'di.
9000'den?
AYT ile işte 2500'e çekmiştim.
TYT netini hatırlıyor musun sınavda?
Ağzını öyle yapma.
<laughs> Doldur.
<laughs> 15 yanlıştı.
<laughs> TYT mi?
Yani kaç oluyor?
100.
Maşallah.
Ha.
O kadar editle.
Deneme yine bağlamıyor. Dershane denemeye girdin mi?
Tamam dur ya. Tamam. Ya çok önemli değil o. Dershanede girin yani. Ve fazla kişinin olduğu denemelere girin. Bizim dershane kaç kişi işte? 20 binlik deneme de oluyordu Türkiye genelinde. Dershanenin yaptığı sadece dershane öğrencilerine. İşte normalde Antalya'da 600-700 kişi giriyordu. Yani çok yüksek bir rakam bu il içinde.
Reklam verelim mi?
Verelim. Birey. <laughs>
<laughs> Birey dershanesine gidiyor diyoruz.
Evet yani iyiydi denemeleri. Normalden zordu. Ama yani zor kolay olması bir şey ifade etmiyor. Sıralama şeyi olduğu sürece. Öyle yani. Hani denemelerde sadece sıralamaya bakın. Bir de TYT çalışmıyorum işte TYT'm geriledi falan olursa ya bende olmuştu hani millet 70'le başladım ben.
Herkes de oldu.
70 kaldım yani aralığa ocağa kadar ben 70'tim. Hani artık şeyim böyle tamam AYT oldu da TYT hani niye hala 70 diyorum. Yani ona çok takılmayın. TYT bir süreden sonra bir anda yükseliyor zaten. Öyle yani.
Tamam. Ama sen dershane derslerine girmiyordun. Sadece deneme için gidiyordun.
Evet, denemelere gidiyordum. Yani çünkü dershaneyi de düşünün yani derste anlıyorsanız siz okul dersinde dershaneye gitmeyin çünkü o da bir zaman kaybına dönüşüyor. Yani anlamıyorsanız tamam gidin veya ekstra bir şey veriyorsa size gidin. Ama nasıl desem okulda her şeyinizi halledebiliyorsanız dershaneye yani haftada 3 gün 4 gününüz boşa gidiyor.
Sen anlatmak ister misin dershane fikirlerini?
Mesela <laughs> sen mesela atıyorum siz 500 soru falan çözüyordunuz yani haftada.
<laughs>
Ben sizi 3 katınız falan çözüyordum dershaneye gitmeyip.
Ya mesela bizim şimdi arka... Yağmurcuğum gelir misin?
Geliyorum, şarj takıyorum.
Tamam. Şimdi ben anlatmaya başlayayım.
Dış ses.
Biz şimdi Yağmur'la aynı dershaneye gidiyorduk. Ve bizim haftanın 4 günü olunca ben pişman oldum. Çünkü kendime vakit ayıramıyorum. Yapamadığım şeylere vakit ayıramıyordum. Keşke özel derse devam etseymişim. Neyse ki bu karantina güzel işe yaradı. Bütün gün evdeydim. Süperdi.
Var olan şey hani ikinci okul gibiydi
Evet.
Evet.
dershane.
Bu yüzden de hani ya kim iki tane okul kaldırabilir ki? Bence
Bir de onda
Yani evet.
gereksizdi yani.
ödev falan da her cuma mıydı? Ne zaman bırakıyorduk?
Ödevleri yapmayın. <laughs> Marjinal şeyler diyorum ama.
Evet. Evet, cuma günleri.
Vakit bulamıyorduk diyorduk ama karantina gelince bizim işimize yaradı açıkçası.
Evet.
12'ler bunu bence iyi değerlendirin.
Ya bayağı şeyler ama var ya,
Bilin.
Evet.
depresifler böyle. Ne olacak sonumuz? Biz okula mı gidemeyeceğiz falan. Bayağı bayağı düşük moralleri ya.
Evet, şu an öyleler işte. Benim kardeşim de sınava hazırlanıyor.
Ben anlam veremiyorum. Keşke bizim öyle olsa.
Yani biz öldük, biz bittik işte, hiçbir şey belli değil falan. Tamam, evet doğru. Bizde de
Biz de ama
Ya
öyleydi.
biz de öyle.
Yani biz Temmuz'da girecektik işte 70 gün var diye ben hala konu tekrarı yapıyordum.
öldüler de.
Aynen.
Sonra bir anda o 40 güne düştü falan.
Aynen.
Böyle zaten son 2 ay ben deneme çözerim diyordum. Son 2,5 ay varken 1,5 ay olduğunu falan şey yaptık. Yani allak bullak oluyor ama herkes öyle oluyor.
Küçük goller yedik biz de yani. Evet.
Bayağı büyük goller.
Bak bir şey diyeceğim. Biz zaten
Ama biz...
<laughs>
mesela şimdiki 12'ler bizden en azından bir aşina, hani bilerek girdiler. Biz de bir anda bir ay ve hani bir ay geriye çekildi demiştim ya, geriye itildi Temmuz'a.
Evet.
Ben dedim ki Öykü işte TYT çalışmanın tam zamanı. Bir ay boyunca sadece TYT'ye baktım. Sonra bir anda bir ay
Aa, evet
Evet.
geri çekildi ya.
doğru.
Ben çok kötü oldum AYT için. Çalışacak vaktim kalmadı.
Bir de şeymiş biliyor musunuz?
Ya ben
Şu yeni işte YKS 21'in konularını yılbaşında açıklayacaklarmış.
Ay çok kötü ya.
evet onu
Niye
Allah sabır
duydum.
böyle yapıyor?
versin.
<laughs> Çocuklara niye
<laughs> Ya
Zaten Haziran'da
böyle?
ama ya
giriliyor.
Yani.
bizden kötü olamaz öyle düşünün. Çünkü yani ben mesela integrali bitirmek üzereydim.
Yani evet.
Türev falan bitmişti. Seni çok seni sevdim. Senin için her şeyi her şeyi verdim.
Senin için her şeyi, her şeyi verdim.
Peki şimdi bir sayısalcı olarak sosyali, Türkçeyi nasıl hallettin?
Ha, çok güzel soru.
Yapma Öykü.
Şöyle. <laughs> Çok kestik ya.
Baştan almayacağız.
Öykü sakin.
Sosyalde coğrafya dışında hepsini son bir aya bence bırakın. Yani sayısalcıysanız AYT odaklanın. Son bir aya kadar çok şey yapmayın.
Riskli değil mi?
Ne?
Riskli değil mi?
Ya çok değil ya. Yani AYT, sosyalde bir soru çözeceğine AYT'de bir soru çöz. Daha fazla ileri geç yani. Öyle kıyas yapınca.
Taktik diyelim.
Yani evet. Şimdi sosyal tarihi yani yapıyordum ben. Onun için yorumdu bana göre yani. Yorumdan çıkartıyordum. Onun için tarihi çok çalışmadım. Coğrafyaya çalışın yani. Ben çok zorlandım son bir ay onu halledeceğim diye ama coğrafyayı çalışın. Coğrafyayı yıl boyunca çalışın yani bir tane kitap alıp bitirin en az. Felsefede bazı isimler var işte bazı akımlar var. Onları denemelere gire gire yıl boyunca zaten ezberliyorsunuz. Çünkü toplasan hani 10 tane akım var, 10 tane değil, 15 tane de isim olsa. Hani onlar denemede çıka çıka artık ezberliyorsunuz. Din falan yine bilgi, felsefe, din ama onları da son 2 haftada falan ezberleyebilirsiniz. Oturun işte her gün 1 saat verin son 2 hafta. Bir TYT, bir AYT denemesi. İşte sabahtan.
Sonra işte kalan tüm zamanımı sosyale ayıracaktım. Bir de daha relax olacaktım. İşte bu denemeler 4 gibi falan bitiyor. İşte ara verince ikisi arasında 8 gibi başlıyordum. İşte 3-4 gibi bitiyordu AYT denemesi. Sonra sadece sosyal olduğu için hem biraz işte kafa dağıtıyordum. Biraz işte sosyalde sadece okuma, soru çözmüyordum. Hani öyle oluyordu. Çok bir şey, atıyorum son 3 haftaya çok yığma yaptıysanız o zaman halledemeyebilirsiniz sosyali. Ama sadece aynen.
Bence de biriktirmek çok mantıklı değil sosyalde. Çünkü ezber yaparken insanın panik olmaması lazım.
Bence de.
Evet.
Hani o yüzden de yine bir süreye yayıp da böyle anlayarak.
Aynen.
Çünkü şeyler falan, akımlar falan çok fazla akım var.
Aynen.
Bayağı var yani.
Ya işte son 2 haftayı ben dedim sadece sosyal, hani başka bir tane Türkçe'ye geliyoruz şimdi. Büyük konu Türkçe.
Ha, evet.
Bum bum bum.
İlk bir baştaki Türkçe netlerinden bahset.
Şimdi burada size süper tavsiyelerde bulunacağım. Benim Türkçem çok kötüydü yani. Ama ilk başta kötü olmasının sebebi şeydi. Soru çözemiyordum, sürem yetmiyordu hani. Türkçe'de 20 soru falan çözüyordum, 10 soru falan çözüyordum. Hani en sona Türkçe'yi atıyordum çünkü çok zaman yiyordu.
Çözmemeyi seçiyordum bence.
Çözmek de istemiyordum. Hani matematiği 40 soruyu da işaretleyeceğim. Öyle bir takıntım var. Yani 40 soruyu da okuyup çözmeyi deneyeceğim. İşaretleyeceğim değil de. Yapamazsam boş bırakıyordum ama hani o 40 soruyu da inatla uğraşıyordum. Bir soruya 10 dakika süre veriyordum. Öyle olunca da işte Türkçe'de 10 soru yapabiliyordum mesela. 7 falan oluyordu netimde yani. Sonra işte <laughs> bir süreden sonra süre yetişmeye başladı.
Öykünün
Çünkü hani o biraz şeyle alakalı. Soruyu atın hani bir süreden sonra. Kendinize güvenin yani, aklınızda bu doğru diyorsa abi soruyu bir daha okuyayım demeyin. O soruyu yani işaretleyin geçin. Ona 5 dakika vereceğinize yanlış olsun o soru yani çok önemli değil. Çünkü sizin 30 boşunuz çıkıyorsa zaten hani baştan kötü. Fulleseniz 90 net oluyor yani. Hani amaç çok boş bırakmamak. 30 boşunuz çıkıyorsa mesela o 30 soruyu da hızlanın biraz. Bir de işte Türkçe'de yani ben paragraf yapamıyordum. Hani dil bilgisini çalıştım, yaptım. Limit'in işte kitapları falan vardı. Onlar iyiydi. Ya dil bilgisini yapıyordum ama paragrafı hani
Limit'in kitapları nasıl ağladı? <laughs> Artık Yağız'ın elinde 3'e katlanmıştı kitaplar.
<laughs> ya paragrafı da yapamıyordum. Hani günlük çözüm falan yani çözün, yapabiliyorsanız çözün ama bana hani böyle işkenceydi. Ruhumu alıyordu o paragraflar. Bir dersi yapamıyorsanız, benim o dersim Türkçeydi. Türkçe 11 yanlış geldi TYT'de de. Hani çalışıp çalışıp yapamıyordum. Çünkü paragraf hani ben o paragraftan 10 da çıkartıyorum o streste. Tüm şıkları çıkartıyorum mesela. Paragraflarım yanlış çıkıyor onun için. Çalışıyorum da olmuyor. Son işte bir ay ben şey yaptım. Hani dedim Türkçe tamam olmayacak. Benim Türkçe yanlışlarım fazla çıkacak kesin. Onun için bu sefer şey yaptım. Türkçedeki yanlışı nereden dengeleyebilirim? İşte sosyalim 15 falandı. Sosyali 18'e çıkardım. İşte ne bileyim matematiği biraz daha arttırdım. Hani Türkçe yanlışını öyle dengeledim. 11 yanlış Türkçe çıktı ama 15 ile TYT'yi kapatabildim. Hani öyle bir şeyim oldu, avantajım oldu. Onu düşünün hani son bir aya kadar çalışıp da yapamadığınız bir TYT konusu varsa AYT'de yapmak zorundasınız. Yani <laughs> AYT'de şu dersi bırakayım diyemezsiniz. AYT fizik yapamıyorum bırakayım öyle bir şey diyemezsiniz yani.
TYT'de ama <laughs> gönderme yaptık.
Kim diyordu bunu böyle? <laughs> Bir arkadaşımız diyordu.
<laughs> Gönderme yaptık biraz.
<laughs> Fizik yapmayacağız.
Sonra işte
Selamlar olsun.
evet, buradan selam yolluyoruz, o kendisini biliyor. Sonra ya öyle bir dersiniz varsa TYT'de o dersi bırakıp ama hani çok da bırakmadan, benim mesela 15 civarı yanlışım geliyordu. İşte dedim hani bu en fazla 15 gelir artık, en kötü 15 gelir. Öyle bıraktım onu. O 15'i nasıl dengeleyebilirim o zaman? En kötüyü düşünerek Türkçe'ye 15 yanlış düşündüm. İşte en iyi TYT'yi kaç yapabilirim diye düşündüm. Hani öyle yapabilirsiniz çünkü yani çalışıp yapamıyorum. Daha fazla zaman harcamaya gerek yok. Yani yıl boyu ben çözdüm, paragraf da çözdüm, dil bilgisi de çözdüm.
Tamam. Son olarak 3 soruyu birleştiriyorum. Neden kimya, neden Koç? YKS 2021 tayfaya önerilerin neler?
Tamam. Ben neden kimya neden Koç'u tek seferde şey yapayım. Ben hep genetik istiyordum. Öyle söyleyeyim. Hep moleküler biyoloji genetik diyordum. Yani 3 yıldır 10. sınıftan beri öyle diyordum. Yani temel bilim istiyordum zaten ama tıpa yakın olduğu için acaba tıp mı okusam falan diye çevreden böyle öneriler geliyordu. Sonra hani kimyada şey için seçtim. Hani son işte tercih döneminden bir hafta önce falan ben kimyaya döndüm. Kimyayı da seviyordum ama hani genetik şey yapmak istiyorum zaten, uzmanlaşmak istiyorum hala. Dedim Koç'ta 10 insanın 8'i falan çap yapıyor. Dedim hani kimya gireyim ben. İşte genetikle çap yaparım dedim. Bir de kimyada şöyle bir ayrıcalık var. Çok az kişi. Koç'un fen fakültesi çok az kişi. 10 kişi alıyor mesela.
Kaç kişi?
10 kişi kimya. Yani böyle şey oluyorsun hani 12 tane falan da hoca var. Böyle yani çok seçilmiş bir kadro oluyor yani öyle söyleyeyim. Atıyorum normalde hiçbir bölümün kontenjanı 10 olmaz. Yani 40'ın altında falan bölüm bulmak çok zor öyle söyleyeyim. Açık ara farkla çok az kişi. Onun için daha böyle ilgili bir tayfa oluyor öyle söyleyeyim. Onun için kimyayı seçtim. Koç'u da neden işte? Koç'ta diğer üniversitelere kıyasla çok daha fazla çap imkanı var. Bir de temel bilim yani para demek, para isteyen bir şey. Özel üniversitenin ayrıcalığı yani laboratuvar farkı falan. Öyle yani.
Anladım. YKS 2021'e önerilerin tayfa olarak.
Ha. Yani şu anda her şey çok karışık. İşte dediğim gibi kardeşim de benim sınava hazırlanıyor. Hani bu konuya çalışsam mı acaba çıkar mı falan gibi düşünüyor. Yani onu düşünmeyin. Şu an onun zamanı değil. Çıkarsa herkese çıkacak. Yani ben o kadar matematiği bitirdim. Sonra silindi yani. Hani sonra oturup karalar bağlayıp ağlamadım yani. Yoluma devam etmek zorundasın. Yani seni beklemiyorlar orada. Yani aa bu çocuk üzüldü işte biraz geri saralım veya işte ne bileyim işte o konuyu da dahil edelim demiyorlar. Onu bir an önce evet.
Aa, çok çalışmıştı, yazık oldu falan. <laughs> Yapmıyorlar. Bitkiyi aldılar bizden.
<laughs> Yani evet, bitkide git o kadar fasikül aldım çözdüm falan
Organiği de aldılar.
Yani.
sonra bitki yok dendi direkt. Yani şu an silinirse konu herkese silinecek. Onun için silinmiyormuş gibi hani her konuya çalışın derim.
Öyle yani. Stres yapmayın. İşte çok kötü bir dönemdeyiz. Okul açılacak mı kapanacak mı falan diye düşünmeyin. Herkes aynı şey geliyor. Onun için çok stres yapmayın. Öyle yani. Bir de AYT odaklı gidin yani. TYT'yi çok bırakmayın ama odağınız AYT olsun hep. Öyle söyleyeyim. Öyle toplayayım.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Kafanıza takılan bir soru olursa falan benim Instagram'ımdan ulaşabilirsiniz. Hani DM'den falan yazabilirsiniz. Yani yardımcı olmaya çalışırım.
Instagram'ını şuraya ekliyorum.
Evet, buraya ekleriz. Edit yapabilirsin.
Kendiminkini de buraya ekliyorum.
<laughs> Ederim.
Yağız'la video istiyorsanız yorum atmayı unutmayın.
Evet, yorumlarınızı açığız. Teşekkürler, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve alarmı açmayı unutmayın.
Bildirimler mi acaba?
<laughs> Bildirim.
Alarm.
<laughs> Öyle yani.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sen ne yapıyorsun? Kendine yapıyorsun?
Merhaba. İstiyordu ya o yüzden yaptım.